Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere e, ikinci. Abdülhamid'e hediye edilen Wilhelm Çeşmesi'ni çekeceğim. Karşınızda Wilhelm Çeşmesi. ikinci. Wilhelm Alman İmparatoru ve Osmanlı İmparatoru olan ikinci. Abdülhamit Han'a hediyesidir bu çeşme. Çeşmenin içi altın kaplama ve iki tane padişahın tuğraları görünüyor. Şöyle şurası, şu gördüğünüz tuğra ikinci. Abdülhamit Han'ın tuğrası ve yanındaki de ikinci. Wilhelm'e atıfta bulunarak yapılmış V harfi ve altında da iki rakam bulunuyor. İçerisi altın kaplama. Alman İmparatorun Osmanlı İmparatoruna hediyesi. Burası Ayasofya Meydanı, Sultanahmet Meydanı. Sağ tarafta görünen yapı da Ayasofya. Ve bu tarafta da Sultanahmet var. Şu an tam restore ediliyor. Bir tane minaresi görünüyor. Şurası da iki tane dikilitaş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Görüşürüz.